Unuttuğumuz adalet. Adaletin ne olduğunu biliyor musun? Ya size adil dediğiniz şeyin sadece toplum tarafından yaratılmış bir yanılsama olabileceğini söyleseydim? Platon, iki bin yıldan daha uzun bir süre önce, bize o kadar güçlü ve o kadar göz ardı edilmiş bir tanım verdi ki, yaşama, yargılama ve hatta yönetme şeklimizi tamamen değiştirebilirdi. Adaletin intikam, ceza veya kolaylık ile karıştırıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Ancak Platon basit ve acımasız bir soruyla bize meydan okuyor. Gerçekten adil mi davranıyoruz veya sadece görünmez emirleri mi takip ediyoruz? Kitabında Cumhuriyet, bizi Sokrates ile zamanın diğer düşünürleri arasında derin bir sohbete yönlendirir. Adaletin ne olduğunu hukuki anlamda değil, felsefi ve ebedi anlamında tanımlamaya çalışırlar. Platon için adalet sadece doğru olanı yapmak değildi. Oldu iç harmoni. Doğru bir ruh, aklın emrettiği, ruhun desteklediği ve arzuların itaat ettiği bir ruhtur. Ve adil bir toplum, her insanın diğerinin yerini almaya çalışmadan rolünü yerine getirdiği toplumdur. Basit görünüyor ama düşünün, kaç kez birinin başkalarına ego tarafından hükmettiğini gördünüz? Yoksa sadece karmaşıklaştırmamak için haksız yasalara mı uymalısınız? Bu videoda lerin bu unutulmuş tanıma dalmasına izin verin ve neden daha dengeli bir dünyanın anahtarı olabileceğini anlayın. Ve sonunda şunu fark edeceksiniz, içinizde gerçek adalet başlar. Platon, adaletin anlaşılmasının, insan ruhunun anlaşılması olmadan imkansız olduğuna inanıyordu. Ona göre ruh üç kısma ayrılır. Akıl, ruh ve arzu. Her birinin kendine özgü bir işlevi var. Akıl, gerçeği arayan ve akıllıca kararlar verendir. Ruh, gurur, öfke ve cesaret hisseden kısımdır. Arzu, zevk, yiyecek, para ve güç için duyulan dürtüdür. Bu üç unsur denge içinde çalıştığında insan kendisiyle uyum içinde olur. Bu da adalettir. Peki bu denge kaybolduğunda ne olur? Arzular baskın gelmeye başlayınca insan kendi dürtülerinin kölesi olur. Ruh öfke veya gururla kararlar aldığında akıl engellenir. Platon'a göre adaletsizlik içimizden kaynaklanır. Ruhumuzun düzensiz kısımlarının diğerlerini yönetmesine izin verdiğimizde başlar. Bu sadece kanunlar veya mahkemeler meselesi değil, aynı zamanda özdenetim meselesidir. Bu düşünce Platon'un devlette anlattığı ideal kentte de yansımasını bulur. Şehrin, üç bölümden oluşan genişletilmiş bir ruha benzemesini öneriyor. Aklı temsil eden ve bilgelikle önderlik eden yöneticiler, şehri koruyan, cesaret ve onur duygusuyla hareket eden koruyucular ve maddi ihtiyaçları karşılayan, arzuyu temsil eden üreticiler. Her sınıfın kendine özgü bir rolü vardır ve hepsi birbirlerinin alanına girmeden kendi işlevlerini yerine getirdiğinde, adil bir şehrimiz olur. Üreticiler yönetmeye kalktığında veya koruyucular zorbalaştığında kaos ortaya çıkar. Aynı şey bizim içimizde de oluyor.
Kaç kez arzularımızın aklımızdan daha yüksek sesle konuşmasına izin veriyoruz? Kaç kez öfkeye yenik düşüp dürtüsel davranarak kendimize ve başkalarına zarar veriyoruz? Platon bizi adaletin yalnızca dışsal, toplumsal veya politik olmadığını anlamaya davet ediyor. Gerçek adalet içseldir. Ruhumuzu düzene koymayı başardığımızda, aklımızı komutaya aldığımızda, ruha yardımcı bir güç olarak alan açtığımızda ve arzuyu kontrol altında tuttuğumuzda başlar. Bu, arzularımızı bastırmak anlamına gelmiyor. Onları aklın önderliğinde, olması gereken yere koymak anlamına geliyor. Herkesin bu şekilde yaşadığı bir toplumu hayal edin. Her bireyin kendini tanımaya, dengeyi bulmaya ve kendini kontrol etmeye çalıştığı yer. Kararların kibir veya çıkar uğruna değil, bilgelikle alındığı yerler. İşte Platon'un adil şehri, düzenli ruhların yansıması. Ve işte büyük kışkırtma, ruhunuzu tanıyor musunuz? Sorumlunun kim olduğunu biliyor musun? Doğru bir hayat mı yaşıyorsun, yoksa sürekli kendinle mi mücadele ediyorsun? Bu sorunun cevabı her şeyi değiştirebilir. Çünkü adalet sonuçta hükümetle, yasalarla veya kurumlarla başlamaz. Her şey seninle başlar. Ve bu içsel uyumu arayarak, yalnızca daha adil bir insan olmakla kalmazsınız, aynı zamanda bir örnek olursunuz. Giderek kaotik hale gelen bir dünyada bir denge noktası olursunuz. Platon'un bize öğrettiği adalet, mahkemelere, makamlara, güzel konuşmalara bağlı değildir. Ruhun sessizliğinden, her şeyi bırakıp içimize baktığımız andan doğar. Çünkü, sonuçta, bir insanın yapabileceği en büyük devrim kendine çeki düzen vermesidir. Eğer bu video sizi düşündürdüyse, birlikte daha neler keşfedebileceğimizi hayal edin. Stoik Bilgelik ve Zihniyet kanalına abone olun ve zili aktifleştirin. Burada yalnızca bilgiyi değil, aynı zamanda dünyayı içeriden dışarıya dönüştüren bilgeliği arıyoruz. Zira Platon'un hocası Sokrates'in dediği gibi, sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Ve belki de gerçek adalete doğru atılan ilk adım budur.